Aklım başımda değil, yüreğime söyle beni. Hüzün nedir bilmezdim, güller soldurdular bugün. Yaram derin anlasana, özümden vazgeçtim. Ne çok acıtır beni bu yüzden barkımı terk ettim. Bir amaç uğruna yalanları içime çektim. Belki umut vardır diye sessizliği tercih ettim. Karanlık bir gece ansızım keşfettim. Bu yolun sonu yokmuş, kendimi sonsuzluğa hapsettim. Öyle uzak durmasana, bil ki sıra sana gelecek. Beklemediğim bir anda yazın kışı dönecek. Öyle uzak durmasana, bil ki sıra sana gelecek. Beklemediğim bir anda yazın kışa dönecek. Öyle uzak durmasana, bil ki sıra sana gelecek. Beklemediğim bir anda yazın kışa dönecek. Öyle uzak durmasana, bil ki sıra sana gelecek. Beklemediğim bir anda yazın kışa dönecek.